Bugün sizlerle beraber yaptığım bu bu şeyi aç açacağız. Hadi bakalım. Evet, şurada. Evet, yırtık. Yırtık ama niye yırtık? <coughs> Bir sürü çıktı. Bunu ben okulda yaptım. Başka yok böyle, böyle paketi. Şimdi size şeyleri gösteriyorum. Burada, burada ne, ne bakıyorsun açsana. Evet. <laughs> Bu çok komik ama. <laughs> Tabii ki ben çizmedim. Hemen size. Bu kartlar. Böyle. Şimdi bunu gösteriyorum size. <coughs> Böyle. Burada şey yazıyor. Benim sürpriz e, paketim yazıyor. Böyle bir tane e, çanta var. Dur göstereceğim. Böyle bir tane çanta. E, görüyorsanız şöyle. Kuzey tablet oynayacaksın. E, ses e, gelebiliyor ama. Evet, Hello Kitty. <coughs> Şimdi göstermiştim değil mi? Bu da böyle böyle e, e, kitaplıkta böyle e, kitaplar var. Şöyle kaç tane var? Bir size sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. beş tane yapmışım. Ay arkadaşlar bu çok güzel. Ama ayağı kaymış. Çok güzel bir kı kı kızımız var. Böyle. Şurada ayakta, şurada şeylere. Hello Kitty Kuromi Melody var. Böyle yazıyor. Şöyle. Tamam. Başka da bu var. <coughs> E, kusura bakmayın, birazcık hastayım.
Evet, bunu çizdim. Hello Kitty diye buraya yazdım. Burada Hello Kitty yazıyor. Söylediğim gibi. Başka da Hello Kitty Melody e, Kuromi var. Böyle. Bir tane de <coughs> bir tane de bir şey yazmıyor. Sadece ben e, karalamışım. Bunu kitap yapacaktım. Coca-Cola. İ, içi bakayım. İç, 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 iç. He? Tamam. Aa, içinde başka bir şey daha var galiba. Bakayım. Bakayım. E? İşte. Şunu getirdim. Arkadaşlar içinden çıkanlar şöyle. <coughs> Şöyle gösteriyorum. Heh. Şimdi size gösteriyorum. Böyle bir tane bir şey çıkmıştı. <coughs> Göstereceğim de o yüzden topluyorum arkadaşlar. Ben büyük olduğu için bunu kendi elimle taşıyacağım. Bütün elimi doldurdum. <coughs> Evet arkadaşlar, içinden çıkanlar şöyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bay bay.